Hassan Sabbah kimdir? 11. yüzyılda yaşamış, İsmaili mezhebine bağlı bir lider. İran'da Alamut Kalesi'ni ele geçirerek Haşhaşi tarikatını kurdu. Haşşaşiler kimdir? Gizli suikast teknikleriyle tanınan bir İsmaili tarikatı. Siyasi düşmanlarını hedef alan suikastleriyle ünlüydüler. Düşmanlarını genellikle hançerle öldürüp kaçmazlardı, bu da onların cesur ve korkusuz savaşçılar olarak tanınmasını sağladı. Alamut Kalesi ve Efsaneler. Alamut Kalesi, Haşhaşilerin merkeziydi ve adeta bir kolej üniversite gibi işliyordu. Efsanelere göre Hassan Sabbah, fedailerini cennete gideceklerine inandırıyordu. Haşhaşi kelimesi haşhaş'tan gelse de, bu anlatılar büyük ölçüde abartılıdır. Gerçek ise Hassan Sabbah ve fedaileri, disiplinli ve fanatik bir şekilde eğitiliyordu. Haşhaş kullanarak kandırıldıkları iddiası, düşmanları tarafından yayılan bir propaganda olabilir. Haşhaşilerin ve Hassan Sabbah'ın sonu. Hassan Sabbah, Alamut Kalesi'nde uzun yıllar boyunca tarikatını yönetti, 1124 yılında doğal sebeplerle öldü ve tarikatın liderliği başkalarına geçti. 1256'da Moğol hükümdarı Hülagü Han, Alamut Kalesi'ni kuşattı. Haşhaşi lideri Rükneddin Hürşah, teslim oldu ve kale Moğollar tarafından yerle bir edildi. Moğollar, Haşhaşilerin kütüphanelerini ve kalelerini yok etti, fedailerin çoğunu öldürdü, tarikat zayıfladı ve Orta Doğu'daki etkisini kaybetti. Günümüzde Alamut Kalesi İran'ın kuzeybatısında, Kazvin iline bağlı Alamut Vadisi'nde yer almaktadır.